Arkadaşlar, bugünkü videomuzda boş zamanlarımızda nasıl vakit geçirebiliriz bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle içinde bulunduğumuz durum maalesef evlerimizde uzun bir süre daha kalmaya gerektiriyor. Bu sebeple evde nasıl sıkılmadan vakit geçirebiliriz? Bunlarla ilgili sizlerle birkaç öneri paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir hobi edinmek daha mantıklı olacaktır. Hobi edinmek genelde vaktimizin bir kısmını daha güzel şekilde, daha kaliteli şekilde vakit geçirmemize ve harcamamıza sağlar. Örneğin resim yapmak, müzik enstrümanlarıyla uğraşmak ve bir puzzle da olabilir. Evinizde mesela 1000'lik veya 2000'lik puzzle'lar varsa bunlarla da uğraşabilirsiniz. Daha sonra o puzzle'ları bitirip tablo şekline getirip asabilirsiniz. Bu tarz güzel puzzle'lar da mevcut yine. İnternetten de bunları temin edebilirsiniz. İkinci olarak kitap okumak. Şimdi birçoğunuzun evde okuyacak kitabım yok dediğini duyar gibiyim. Aslına bakarsanız internette online kitap okuyabileceğiniz birçok site bulunmakta. E-book gibi veya PDF gibi Facebook sayfalarında, birçok Facebook sayfasında var zaten. Bir kitabın PDF'ini temin edebiliyorsunuz. Gerçekten hangi tarzın sizin beyninizi kazandığı daha önemli. Şimdi tutup da fantastik kitap okumayı seven birisine dünya klasiklerinden bir kitap okutmaya kalktığımızda tabii ki de bir kitap okumak size sıkıcı gelecektir. Ve hani ben zaten sıkıntıdan bir şey yapmak istiyorum, kitap okuyorum daha çok sıkılıyorum diyebilirsiniz. Bu sebeple sizin hangi kitaptan daha çok hoşlandığınızı biraz da olsa bilmeniz gerekiyor. Ve bu tatil döneminde hangi kitaptan daha çok hoşlandığınızı bulmak için fazlasıyla vaktiniz var. Her bir tarz PDF olarak indirip deneyebilirsiniz. Bir sonraki önerim ise dizi film izlemek. Dizi film izlemekten kastettiğim şey de şu. Siz lise veya ortaokul öğrencisi olarak yabancı dilinizi geliştirmek istiyorsanız yabancı diziler izlemeye daha çok odaklanmalısınız. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İlk başta Türkçe altyazılı, daha sonra İngilizce altyazılı izlemek üzere bu şekilde iki farklı yöntemle yabancı dilinizi geliştirirken hem de güzel bir şekilde vakit geçirmiş olursunuz. Bir sonraki önerim ise spor yapmak. Spor yapmak, evdeyim, spor salonları kapandı, ben nasıl spor yapacağım diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunu da duyar gibiyim. Ama aslında böyle bir durum pek de söz konusu olmuyor. Çünkü birçok spor kuruluşu internete online bir şekilde hangi hareketleri yapmanız gerektiğiyle ilgili size birçok video ve olanak sağlamakta. Onlara da ulaşabilir ve bu şekilde evinizde kendi spor sisteminizi oluşturabilirsiniz. Onun haricinde internette fazlasıyla zumba videoları var. Dans etmek de bir spor sayılabilir sizin için. Çünkü hareket etmemiz gerekiyor. Ev içerisinde çok hareketsiz kalıyoruz. Zumba videoları var. Yeni başlayanlar için şeklinde yazan başlıklı zumba videolarını açarak siz de biraz olsun dansa veya hareket etmeye başlayabilirsiniz. Bir sonraki tavsiyem ise tabii ki verimli ders çalışmak.
Şimdi bunu bir tatil olarak değerlendiriyor olabilirsiniz ama aslında bu bir tatil değil. Bu sadece sizin evde kalarak belli hastalıklardan korunmanızı sağlayacak bir tedbir. Ve bu tedbir kapsamında da sizin için en önemli olan şey şudur. Girmeniz gereken bir sınav var ve sizin buna hazırlanmanız gerekiyor ve bu sınava sadece siz girmiyorsunuz. Birçok insan giriyor. 1 milyondan fazla insan giriyor. Ve siz tatil olarak değerlendirip verimli ders çalışmayı bırakırsanız, ders çalışmayı bırakırsanız emin olun kendi evinde verimli ders çalışarak vakit geçiren birçok yaşıtınız sizin önünüze geçecektir. Bunu aksatmamanız gerekiyor. Tabii bahsettiğim hobiler, kitap okumalar, dizi film izlemeler belli bir ders çalışmaktan sonra kendinize ödül olarak verilebilir. Yani belli bir süreden sonra ödül olarak bunu kendinize almalısınız. Asla bütün gün ders çalışın, bütün gün film dizi izleyin veya resim yapın tarzında bir şekilde öneride bulunmuyorum size. Bir sonraki önemli noktamız ise evinizde birikmiş işleriniz vardır muhakkak. Nedir mesela? Kıyafet dolabınızı açarsınız, çok dağılmıştır. Bütün dönem hiç vakit bulamamışsınızdır. Kıyafet dolabınızı açtığınızda eski kıyafetlerinizi ayırabilirsiniz. Veya kıyafetlerinizi toparlayabilirsiniz. Kitaplığınız dağılmıştır, evraklarınız dağılmıştır. Bunları toparlayabilirsiniz. Bu şekilde de evde vakit geçirebilirsiniz. Aynı zamanda mutfakta da vakit geçirebilirsiniz. Nasıl? Şimdi sadece bunu kızlar için söylemiyorum tabii ki. Erkek öğrencilerinde veya öğrenci olmayan kısımda, beni dinleyen kesimde tabii ki mutfakta kendilerini deneyebilirler. Nasıl olur mesela? Hiç böyle denemediğiniz bir tarif vardır ve çok uzun vakit alacağını düşünüyorsunuzdur. Buna girişebilirsiniz ve bunu yaparken de evdeki aile bireylerinizi de bu işin içine katabilirsiniz. Bu da sizin yardımlaşmanızı arttıracaktır. Bir diğer önerim ise evde normalde arkadaşlarınızla oynadığınız tabu, Jenga gibi oyunları aile bireylerinizle oynayabilirsiniz. Size bu ne katar? Aile bireylerinizle daha fazla, daha sağlıklı iletişim kurabilirsiniz. Ve dayanışma isteğini güçlendirecektir bu tarz oyunlar oynamak. Bu şekilde de evde vakit geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evde geçirebileceğiniz vakitler her zaman kıymetlidir ve bu kıymetli vakitlerimizi lütfen boşa götürmeyelim. Teşekkürler.